Sonra bir müddet dur. Farzı kıl. Biraz daha dur, tesbihatını çek, şunu yap, bunu yap neyse. Efendim ondan sonra sünnet-i müekkede varsa onu kıl. Yani namazı dağıt. Bütün hayatın namazla dolu olsun. Biz şimdi öyle yapmıyoruz. Şimdi bizim vaktimiz çok kıymetli ya. Hemen vakti işte namazları bütün şeye sığıştırdık. Öğle namazı dedik efendim sünnetini, sünnet-i müekkedesini farzıyla birlikte kılalım, kurtulalım
on dakika.
Hocam
dedik yani.
Öyle
Dualar da öyle hocam.
He?
sünneti
Dualar da öyle.
Her şey.
Duayı Yok.
sünneti evde kıldık. Giderken karşımızdan üç beş kişi geldi.
Hadis okusun, sorular sorular.
Bizi lafa tuttu.
Hocam hadisleri bitirip bitirip de ondan sonra sorulara geçsek olmaz mı?
Nasıl olacak? Konuşacak mıyız?
Geçelim hocam.
Konuşmaya müsaade de var mı orada?
Müsaade var, konuşulur. Konuşulur. Yani hiçbir şey yok. Yalnız lüzumsuz konuşmanın bir anlamı yok yani. İhtiyaca binaen konuşulabilir. Fakat özellikle sabah namazı sünnetiyle farz arasında bu konuşmayı özellikle şey görürler, kerih görürler yani. Evinde kılıyorsun, geliyorsun. Yolda gelirken işte kimseyle konuşmadan gidersen hep namazın içinde sayılıyorsun vesaire.
Men edreke salat, men edreke rek'aten mines-salat fekad edreke salat.
Ee, bir ihtiyaca binaen konuşmakta bir mahsur yok.
Namazın sevabı almış oluyor.
Hocam bu sabah e, Hanefi Savran'da kıldım. E, bazı insanlar girdiğinde selamun aleyküm diye şey diyor, selam veriyor. Bayağı yüksek sesle. Bugün dikkatimi çeken bir şey oldu. İmam da geldi. Arka imam odasında kılmış olmalı ki şeyi, e, sünneti. Şey geçti e, cübbesiyle selamun aleyküm dedi. Ta arkadan ben duydum. Selam vermenin bir mahsuru var mı yüksek ses?
Niye olsun da?
Efendim?
Niye olsun da? Selam vermenin mahsuru niye olsun?
Ya ama biz kızıyoruz camilerde bazen. Kızıyorlar, kızıyor. Giriyor bir tanesi selamun aleyküm diyor. Ya bu arada da bazı insanlar şey kılıyor. E, sünnet kılıyor.
Kur'an-ı Kerim okuyan da var orada.
Uygun konuş yani uygun selam ver. Yani öyle bağırarak çağırarak verme. Bir de ezan dinliyorsa adam ona selam verme. Ee, Kur'an okuyorsa ona selam verme. Ama bunun dışında he?
Abdest alıyorsa, abdest alırken.
Verilebilir.
Mesela efendim ama oturmuş orada tefekkür ediyor veyahut da öyle bir senin gözüne de bakıyor yani. Selamı ver yani. Geçiyoruz. Ee, demek ki imam yerine geçmeden saf düzenini almamız lazım geliyor. Ve haddeseni Selemetü ibnü Şebib, haddeseni Hasan ibnü Ayen, haddesena Züheyr, haddesena Simak ibnü Harbin an Cabir bin Semüre kal. Kâne Bilal, Bilal kim?
Müezzin.
Habeşi.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın müezzini.
Müezzin, müezzin.
Ha, şimdi Bilal deyince hemen müezzin akla geliyor.
Müezzin.
Kâne Bilalün, Bilal yüezzinu e, ezan okurdu. İzâ dahazat, güneş yıkıldığı zaman.
Efendim ikindi namazını düşünecek olursanız böyle az sarktığı zaman, akşam düşünecek olursanız gittiği zaman فَلَا يُقِيمُ حَتَّى يَخْرُجَ النَّبِيُّ sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam odasından çıkıncaya kadar kamet getirmezdi. فَاِذَا خَرَجَ çıkınca اَقَامَ الصَّلَاةِ kamet getirir. Hîne yerahu onu gördüğü zaman. <coughs> İlk şeyde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam görünce hemen kamete geçermiş. İmamı şey Bilal-i Habeşi radıyallahu anh.
En alasını yapmış onu.
Buyur.
En alasını yapmıştı.
Alasını mı?
En güzelini.
Elbette canım. Elbette. Al e, Said Hoca, hadisleri bitirdik Nuri Hasan. Yeni bir baba geldik. Burada duralım isterseniz. Efendim bu arada soracağınız bir şey varsa konuyla ilgili alalım. Görüyorsunuz namazda, camide, cemaatta yaptığımız her bir hareketin böyle ilmihal kitaplarında okuyoruz. Şu yapılır, bu yapılır, bilmem nedir. Hemen hemen hepsinin ya ayette ya hadiste bir dayanağı var.